Merhaba çocuklar. Bu haftaki dersimizin konusu Canva programı üzerinden yılbaşı kartı oluşturmak. Yılbaşı kartı oluşturmadan önce Canva programına nasıl üye olabileceğinizi size göstereceğim. Dersimize gelmeden önce lütfen bu siteye üye olunuz. Dersimiz esnasında biz yılbaşı kartımızı tasarlayacağız. Ders içerisinde eğer üye olmaya kalkarsak ya da sitenin adını bilmezsek vakit kaybedeceğiz. Bu yüzden ilk olarak Canva sitesine siz üye olunuz ve dersimize öyle katılınız. İlk olarak sağ üst tarafta kaydol butonunu görüyoruz ve oraya tıklıyoruz. Ben burada e-posta adresimle kayıt olacağım. Oraya tıklıyorum. Evet, adımı yazıyorum. E-posta adresimi yazıyorum. Buraya da parolamı yazıyorum. Güçlü bir parola olması gerekmektedir. Yani 8 karakteri geçmesi gerekmektedir. Orta uyarısı verdi. Gayet iyi bence ve hemen kullanmaya başlayına tıklıyorum. Evet, burada bana seçenekler sunuyor. Kişisel, öğrenci, öğretmen. Ben burada kişiseli tercih edeceğim. Siz isterseniz öğrenci diyebilirsiniz. Belki sonra diyorum. Evet, ilk tasarımınızı oluşturun diyor. Burada Instagram gönderisi, logo, afiş, davet, animasyon gibi seçenekler var. Biz bence en çok daveti kullanacağız. Daveti seçiyorum. Çünkü yılbaşı kartı bir davettir, değil mi? Sevdiklerimizi çağıracağız. Burada bize Canva programı özelliklerini öğretiyor. Nerelere tıklamam gerektiğini gösteriyor. Ve en son paylaşın dedi, anladım diyorum. Sol üst tarafta gördüğünüz üzere bir şablon var. O şablona tıklıyorum. Hemen karşıma geldi. Şablonu nasıl değiştirebileceğimizi, nasıl güzelleştirebileceğimizi, yazıları nasıl değiştirebileceğimizi derste göstereceğim sizlere. Peki bu şablonu güzelleştirdik. Dersimize de anlattım. Bunu nasıl indireceğiz? Bunu burada göstermek istiyorum. Sağ üst tarafta indir butonu var çocuklar. Ona tıklıyorum. Ve indir diyorum.
Bakın bu şekilde inecek. Ama bazen tasarımlarımızın üzerinde Canva yazabilir. Bunun nedeni ücret ödemeden üye olduğumuz içindir. Evet çocuklar, bu videoda sizlere Canva programına nasıl üye olabileceğinizi ve oluşturduğunuz tasarımı nasıl indirebileceğinizi gösterdim. Lütfen dersimize gelmeden önce bu videoyu izleyin ve videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.